كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar yani aile önemlidir. Aile hakikaten önemli. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ku enfusakum. Kendinizi ve ehlinizi. İlk başta kendini, sonra aileni, yakıtı, insanlar, taşlar olan cehennemden koruyun. Evlendiğinde evlilik öyle kolay değil arkadaş. Ama bugün maalesef evler ateş almış, evler cehennem olmuş. Namaz yok, abdest yok, gusül yok. Kur'an okunmuyor evde. Kur'an'ın yüzü açılmıyor evde. Akşama kadar Survivor, bilmem ne Survivor, saçma sapan programlar. Gelinim olur musun, damadım olur musun? Allah için hiçbir kanal açılmaz. Bir Kur'an okunmaz. Ya adam evde kıblenin yerini bilmiyor ya. Adama misafirliğe gidiyoruz. Kıble nerede bilmiyorum ki diyor. Lan Vatikan mı burası? Senin evin daha. Adam evinde kıbleyi bilmiyor. Diyor, baba neresiydi ya diyor. Bilmiyorum ki diyor. Oğlum sen hiç bu evde namaz kılmadın mı? Soruyorum da. Ya arkadaş bu önemli mesele bu. Adam evindeki kıbleyi bilmez mi ya? Bu nasıl Müslümanlık? Allah rızası için konuşuyoruz. Evlilik oyuncak değildir arkadaşlar. Evleneceksen o sorumluluğu alacaksın. Ya bunu dedik diye de bekar kalman yani. Evlenmek sünnettir. Peygamber sünnettir evlenmek. Hazreti İsa niye evlenmedi? Hazreti İsa sürekli dolaştığı için. Mesih lakabı buradan geliyor. Dolaşan, çok gezen demek. Ama 33 yaşında göklere çekildiği için evlenmedi. İndiği zaman evlenecek. İki tane oğlu olacak. Birinin adı Muhammed, birinin adı Musa olacak. Bunu anlattık. Peygamber sünnetidir evlenmek. Bizimkiler evliliğe yanaşmıyor. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Ben geçinemem. Geçinirsin kardeşim. Allah Celle Celaluhu yardım eder. Cehennem tarafına çalışmayalım. Cehennem tarafı kafirlerin, müşriklerin işidir arkadaşlar. Bakın bir kıssa anlatayım ben size. İyi dinleyin bu kıssayı. Bir göl. İki tane balıkçı var. Bir tarafta Müslüman bir balıkçı, bir tarafta müşrik bir balıkçı. Müşrik olan oltayı her attığında taptığı putunun adını söyleyerek atıyor oltayı. İşte ya Hubal diyor misal. Ya Hubal diyor, atıyor. Bir çekiyor. Olta ağzına kadar balık dolu, kovayı dolduruyor. Müslüman Bismillah diyor, atıyor. Çekiyor, boş. Allah Allah. Melekler bu sahneyi izliyor. Sabaha kadar Müşrik kovayı dolduruyor. Müslüman sabah yakın atıyor, bir tane o da elinden kaçırıyor. Allah Allah. Melekler diyor ki ya Rabbi hikmetinden sual olunmaz. Lakin bu adam müşrik. Bu adam putunun adını söylüyor, atıyor. Oltayı dolduruyorsun. Oltayı dolduran Allah Celle Celaluhu. Orada Müslüman. Atıyor atıyor boş geliyor. Ya Rabbi hikmeti nedir? Biz olsak ne deriz? Ulan bu nasıl iş lan bilmem ne, müşrik orada götürüyor malı. Müslüman burada, böyle adalet mi olur? Bizim kafa böyle biliyorsunuz. Yani böyle bir olay hani eski zamanda yaşanmış. Şu anda olsa Twitter'da tweet olur. Tövbe haşa Allah'ın adaletine bak derler. Haşa ve kella. O kafa var bu memlekette. Allah Celle Celaluhu ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ey benim meleklerim. O müşrik o putunun adını her anıp attığında onun için cehennemde öyle azaplar hazırladım ki diyor. Öyle azaplar. Ama diyor o Müslüman. Onu diyor besmele çekip atıyor diyor. Bir de diyor tutturamıyor, üzülüyor ya. Onun için cennette öyle nimetler, öyle nimetler hazırladım ki diyor. Bilse ki diyor ömrü boyunca her oltasının boş gelmesini ister. Arkadaşlar Müslümanız. Boşa sallasak da vardır bir hikmeti diyeceğiz. Evleneceğiz. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olur. Bakın bir müşrik öyle zengin, öyle zengin ki evinin bahçesinde balık havuzu var. Düşün yani. Ölüm döşeğinde. Ölecek artık. Allah Celle Celaluhu bu sahneyi meleklere izletiyor. O müşrik ölmeden önce işte Allah Celle Celaluhu hikmetlerindendir bu arkadaşlar. İbret alalım diye. O müşriğin canı balık çekiyor. Balık. Hizmetçileri yana yana arıyor. Havuzda da balık kalmamış. Bak işte. Mevzu olacak ya. Havuzda balık yok. Adamın canı balık istemiş. Ölüm döşeğinde ama imtihan var. Bakıyorlar yok. Allah Celle Celaluhu meleklere emrediyor. Gidin denizden bir tane balık çıkartın. Böyle güzel bir balık. Havuzun içine atın. Atın o müşrik o balığı yesin. Hizmetçiler bulduk diyorlar. Halbuki nerede buldular işte. Melekler getirdi. Görmediler. Balığı buluyorlar. Güzelce temizliyorlar. Müşrik yiyor. Güzelce yedikten sonra orada ölüyor. Aynı şekilde başka bir yerde bir Müslüman. Takvalı, namazlı, abdestli, Kur'anlı, zikirli, 10 numara bir Müslüman. Son nefesi gelmiş. Susamış, kuruyor. Ya Rabbi su, su, kimse yok. Etrafında da kimse yok. Su.
Bakıyor masanın ucunda bir bardak su aynen böyle duruyor. Tam uzanacak. Allah Celle Celle meleklere emrediyor. O uzanırken onun eline çarpın, su yere düşürün, bir bardak su vermeyin ona. Adam uzanıyor, tak düşüyor, eli çarpıyor, su olduğu gibi düşüyor. Adam bir yudum su içemeden ölüyor. Allah Allah. Melekler diyor ki ya Rabbi, ya bunun hikmeti nedir? O müşrik sana şirk koşuyor. Sen onun son isteğini yerine getiriyorsun. Denizden balık getiriyorsun, pişirtiyorsun, yedirtiyorsun. Bu Müslüman namazı, abdesti, bir bardak su vermedin ya Rabbi. Hikmeti nedir ya Rabbi? Diyor ki o müşrik dünyadayken bir iyilik yapmıştı. İyilik birine. O iyiliğinin karşılığını onunla verdim. Onu cehennemin dibine atacağım. O Müslüman var ya diyor. Küçük bir günahı vardı. Bir günahı vardı diyor. O günahı diyor o suyla diyor temizledim. Sıfır diyor. Sıfırla tertemiz cennete girecek. Ya Müslümanız ya. Ya şunun kıymetini bilme kardeşim ya. Ya bu oruçlar, bu namazlar, yani bu hayat. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ancak ibadet için. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Güzel amel için. Boşuna mı kardeşim ya? Namaz kılacağız, oruç tutacağız, yatacağız aşağı. Başka bir şey yok. İnsanlara karışmayacağız, sataşmayacağız. Müslüman gibi olacağız, adam olacağız da. Bunun başka lamıcımı var mı arkadaşlar? Bu kadar konuşuyoruz. <coughs> Yani biz korkak olmuşuz. Gerçekten korkak olmuşuz.